Balkan devletleri ve milliyetçilik İmge ve gerçek arasında kalmıştır. Tarihsel milliyetçilik genellikle yanlış varsayımlar üzerine kuruludur ve mitlerle beslenir. Fakat siyasal devletlerin kurulmasında güçlü bir öğretidir. Bu savın doğruluğu Balkanlardan başka hiçbir yerde daha açık bir biçimde kanıtlanamaz. Çünkü Balkanlarda tarih guslayla yazılmıştır. Berlin Antlaşması devletler kurdu ve onları nüfusa dayalı etnik ya da dinsel gerçekliklere dayanmak yerine tarihsel, romantik anılarına dayanarak çizilmiş sınırlar içinde yerleştirdi. Efsanelerle ve mitolojiyle oluşturdukları hafızalarını toprağa bağladı. Avrupa'da millet olma süreci bin yıllık bir aksiyon ile meydana geldi. dokuzuncu yüzyıl kolonajdan on sekizinci yüzyıl aydınlanmaya kadar gelen süreç içinde tüm toplumlar farklı aksiyonlar içinden geçti. Ortak tarih, ortak kültür, ortak edebiyat ve ortak bir bilinç ürettiler. Fakat Balkanlarda modern milliyet ilkesinin bütün bu öğretileri yüzyıllar boyunca çeşitli gelişme aşamalarında ve türlü biçimlerde bulunmaktaydı. Kendilerinden bir millet kuramadılar. Devletin kuruluşundan sonra yazılan tarihler milletin çok eski çağlardan beri var olduğunu iddia etse de millet kendisine biçim ve öz kazandıracak olan devleti bekledi. Fakat Avrupa'da ilk milletler sonra devletler kuruldu. Balkanlardaki milli teritoryal toprağa dayalı devletler bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nın tezgahlarıyla İngiltere, Fransa, Rusya ve Avusturya tarafından kuruldular. Bu milletlerin amacı bütünüyle kendi çıkarlarına hizmet etmekteydi. Anlaşmanın yaptırımlara bağladığı düzenleme bütün bir savaşı Osmanlı İmparatorluğu'nun paylaşılması sonucunda ortaya çıkan ganimetin bölüşülmesi haline getirmek üzere planlanmıştı. Avrupalı güçlerin aralarındaki savaş salgınına karşı bir aşı olarak tasarladıkları Berlin Antlaşması reçetesi Balkanlarda süregelen çekişmeler için bir reçete oldu. Kurulan bu yeni teritoryal devletlerin tek biri bile gerçek millete dayanmıyordu. Bu yaşanan olayı en güzel anlatan ise Makedonyalı Nikola'nın anılarında belirttiği gibi çıkarlarının gerektiğine göre bir kardeşin Yunanlı, diğer kardeşin ise bir Bulgar ya da Sırp olduğunu iddia etmesi gibi saçma bir olay vardı Balkanlarda. Yani insanlar kendi çıkarları doğrultusunda kimliklerini ifade ediyorlardı. Milletin savunmasında onlara karşı bir durumu ortaya konuyordu. O tarif edilen onlar genellikle Müslümanlardı. Çünkü din muhalefeti güçlendirmek için kullanıldı Balkanlarda.